Merhaba sevgili gençler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz videonun konusu vatan evladı olmak ne demektir olacak. Sevgili arkadaşlar, e, vatan evladı olmak büyük bir aşk meselesidir. Büyük bir sevdadır, büyük bir davadır. Vatanına aşık olmak her insanın gönlünde olmayan ama her insanın gönlünde olması gereken çok kuvvetli bir duygudur. Vatanın derdiyle dertleşmek duyguların en yükseklerinden bir tanesidir. Vatanında olumsuz bir şeyler gördüğün zaman ona üzülmek, onun için mücadele vermek büyük bir potansiyelle beraber insanları kaynaştırmak, gençlere abi olmak, zor durumda olan insanlara elinden geldiğince yardımcı olmaktır. Vatanda bir sıkıntı gördüğün zaman bunu kendi derdiymiş gibi bu duyguya kendini adayıp bu vatan için, bu vatanda yaşayan insanlar için, morallerinin düzelmesi için onların birlik olup kardeşliklerin, mertliklerin, delikanlılıkların her daim yaşanması için mücadele veren insanlar vatan aşıklarıdır. Vatan aşıkları Peygamber Efendimizin bir e, mücadelesi olan e, tüm insanları bir araya toplayıp onları aynı fikir etrafında birleştirip onlara devamlı nasihatler verip ülke için, kendi toprakları için, insanların iyiliği için mücadele veren insanlara vatan aşıkları denir. Vatan aşığı olmak kolay bir duygu değildir. Vatan aşığı olmak, vatanına sevdalı olmak, kendi bastığı toprakları sevmek, onun için elinden ne gelirse adeta kendini adayıp bu vatan için, bu vatanın iyiliği için insanların moralinin düzelmesi, birliklerin, kardeşliklerin, beraberliklerin, dostlukların, delikanlılıkların yaşanması için mücadele veren insanlar hiçbir zaman toplumun gönlünden düşmezler sevgili gençler. Buradan size sesleniyorum. Dün çektiğim videoyu inşallah izlemişsinizdir. O videoda size serzenişte bulundum. Benim hangi yolda olduğumu, nasıl bir fikre, nasıl bir davaya, nasıl bir mücadeleye gönül verdiğimi orada size anlatmak istedim. Gençlerimizi her zaman Büyükleri tarafından çektikleri zorlukları aşmaya niyetli olan insanlar toplumun gönlünden hiçbir zaman düşmezler. Beni bir abi olarak bilin. Başınıza ne gelirse gelsin, burada bir tane abinizin olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. O videodan dedim ki biz de gençlik yaşadık. Biz de hızlı yaşadık. Biz de bu yollardan geçtik. Bu yolların tozunu yuttuk. Sokakta top oynadık. Arkadaşlarımızla gecemizi gündüzümüzü paylaştık. Onların dertleriyle dertleştik. Onların sıkıntılarını kendi sıkıntımız gibi görüp beraber bu yaşımıza kadar geldik. Bize de abilik yapan insanlara hiçbir zaman saygımızı eksik etmedik. Onların yeri her zaman bizim gönlümüzde ayrıdır. Bizim sıkıntılarımızı paylaşan abilerimiz, onlar bizim her zaman baş tacımızdır. Her zaman da baş tacımız olmaya devam edeceklerdir. Onun için sizin de başınız dara düştüğü zaman burada bir abinizin olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Ergenlik çağı, gençlik çağı zor bir çağdır ama insanın hayatta yaşadığı en güzel çağdır. Ailenizle, toplumla sıkıntılarınız olabilir. Bunlar çok doğal olan şeylerdir. Çünkü bu abiniz de aynı yollardan geçti ve bu yaşına kadar geldi. Onun için büyüklerinizi sevmede, saygıda hiçbir zaman eksiklik yapmayın. Bu dünyanın düzeni böyledir. Ne kadar saygı ve sevgi göster gösterirsen insanlara aynı şekilde o sana yansıyacaktır. Bu dünyanın vazgeçilmez kuralları vardır sevgili gençler. Bu dünya acımasız bir dünyadır. Ne kadar merhametli olursan ol, ne kadar delikanlı olursan ol, bu dünya devamlı insanlarla yoğrulan, insanların sorunlarıyla ve Yaradan'ın kanunlarıyla yoğrulan bir dünyadır. Onun için devamlı burada size nasihatlerde bulunan bir abiniz olduğumu, başınız dara düştüğünde bana her zaman ulaşabileceğinizi hiçbir zaman unutmayın. Gençlik çağınızı dosdoğru yaşayın ve Yaradan'ın kurallarıyla beraber gençliğinizi geçirin. Yaradan'ın kuralları bu dünya üzerinde hiçbir kurala benzemez. Hiçbir kanuna benzemez. Hiçbir sınırlamaya benzemez. Bu dünya Yaradan'ın kurallarıyla yoğrulan acımasız bir o kadar da güzel bir dünyadır. Onun için bu hayatınızda yanlışa hiçbir zaman düşmeyin. Mert olun, delikanlı olun ve büyüklerinize de saygıyı hiçbir zaman eksik etmeyin gençler.
<clears throat> Bundan yirmi sene önce ben de yirmi iki yaşındaydım. Aynı yollardan geçtik. Ben de gençliğimi yaşadım. Arkadaşlarımla toz, sokakların tozunu yuttuk. Hızlı yaşadık. Biz de aynı yollardan geçtik. Onun için o zor dönemlerimizde bize yardımcı olan abilerimize hiçbir zaman saygıyı eksik etmedik ve etmeye de devam et, e, etmeyeceğimizde buradan garantisini veriyorum. Onun için yaşadığınız hayatta eğer sığınacak bir dağ gibi bir insan, bir dost, bir kardeş, bir abiye sahip değilseniz ben buradan gençlere karşı sevgim olarak size her konuda yardımcı olabileceğimi burada hiçbir zaman unutmayın. Bana sosyal platformlardan da ulaşabilirsiniz. İster uzak olun, ister yakın olun. Kendi yakınlarıma da, yakınımda olan gençler de buna dahildir. Hiçbir zaman büyüklerinize saygıyı eksik etmeyin. Hepinize bu mübarek Ramazanlar hürmetine büyüklerin büyük olarak kalacağı, küçüklerin de küçük olarak kalacağı, küçüklerin büyüklerine sevgisini eksik etmeyeceği, büyüklerin de küçüklerine sevgisini eksik etmeyeceği bu mübarek günlerde her zaman bu yaşadığımız Ramazan gibi bu canlı yaşadığımız Rize'mizde Rize ruhunu hissettiğimiz bu günlerde her şeyin daha iyi olacağını Allah'ın izniyle herkesin mutlu beraber bir şekilde yaşayacağı bu Rize'mizde, Rize ruhuyla yaşadığımız bu topraklarda her zaman büyüklerinize saygıyı eksik etmeyin, küçüklerinize de sevgiyi eksik etmeyin. Burada bir abiniz olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Hepinize gönül dolusu selamlar söylüyorum sevgili gençler.